Buyurun Necati Bey, bir şey mi istemiştiniz?
Kolay gelsin. Al bakalım. Bunu oku. Sonra aşk hakkında konuşuruz.
Kalınmış da.
<laughs> Evet, yazıları da küçüktür.
Evet.
Ama bu edebiyat camiasında çok prestijli bir şey.
Okuyacağım.
Evet. Okuyacaksın.
Hayli dolaşayım yüce dağlarda, dost beni bıraktı ah ile zarda, ah ile zarda. Ötmek istiyorum viran bağlarda, ayağıma cennet kiralansa da. Ötmek istiyorum viran bağlarda, ayağıma cennet kiralansa da.
Bütün mutlu aileler birbirlerine benzer. Bu sözü tersine çevirecek olursak, her mutsuz ailenin mutsuzluğu kendine göredir.
Bağladım canımı Haydar zülfün teline.